Evet arkadaşlar, Berat İle Minicrft oynuyoruz'dan herkese merhabalar. Bugün size ilk bölümümüz olduğu için bugün size çöp ne deniyordu ona? Çöp öğütücüsü yaptım ve size onu göstereceğim. Kusura bakmayın afalladığım için. Çünkü adını tam çıkaramadım. Hafızam biraz balıktır. Kusura bakmayın. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi olay budur. Bunun olayı şurada iki tane kubbe görüyorsunuz. Şu kubbelerden şu daha böyle tabloyla hayvan gibi vurduğumda devre var. Diğeri ise süs. Şunların altı full devre. Arkadaşlar bunun olayı bu. Buraya işte geliyorsunuz falan, şöyle bir şey atıyorsunuz. İçine gidiyor. Şuraya hani şurada şöyle bir şey oluyor ya böyle bir dikdörtgen. Ona fark edersiniz. Böyle atıyorsunuz. Hop kapanıyor. Bunun olayı attığınız şey dışarı çıkmasın diye. Yani bildiğiniz baya baya çöp öğütücüsü anlayacağınız şekilde. Arkadaşlar bu ilk videomuz olduğu için sadece böyle kısa bir gösterim yaptık. Eğer like gelirse, beğeni gelirse ikinci videoda bunun tanıtımını yapacağım. Like gelmese de yapacağım, beğeni gelmese de yapacağım. Çünkü kanalımız yenidir. Beğenirseniz sevinirim.